Tamam diyorsunuz.
Çan duymadım.
Yürüyebilirim.
Tamam diyorum, yürü.
Renkleri solmuş.
Teşekkür ettim canım.
Bir girelim.
Teşekkür ederim.
Bir saniye Fatma, bir müsaade. Sökelim, tekrar gelelim. Çok küçük bir noktayı sök bakalım. İğneyle yerine yerlerine oturtma yapacak mısın?
Daha önce söktüm zaten.
Sıkı. Ellerine sağlık.
Maşallah.
Suzeni işiyle karışık çuval işi. Bakabilirsiniz. Derleme bir ürün oldu.
Eline sağlık arkadaşım.
Püskülü pomponu kaldı şu anda. Çok güzel ütüyle çalışılmış. Kenar köşesi. Şimdi bir noktada
Ha, aynen.
Şey
Öyle çıkıyor.
nakışımızı atmaya başlayalım.
Efendim?
İplikleri aldın mı sen?
Aldık iplerimiz.
Ya benim iğneleri kaybetmişim.
Önceden muazzam yapıyor.
Hayır hayır, çok uzak.
Rengine benziyor.
Uzak.
Gelinlere yelek.
Gelin mi var?
İki tane oğlum var, iki tane gelinim olacak.
Tek kat.
Olacak. He, daha olacak.
Örecek gelinim yok.
Ben öğrenemedim. Bir şey ördüm. Bir kere gördüm.
Benim işim bitti herhalde patronum.
Hocam orası çok sıcak oldu.
Sarı karbon neden tercih etmedik? Evde oturmuşum.
Tamam.
Evde de var.
Akrabasınız, sıkıntı yok.
Yok, sürekli
Niye siyah?
Valide tek olmak zorundayım.
Siz verdiniz. Sen şu tek nokta. Hepsinin bak şu.
Hani ben ilk şurada bir bozuntu yaptım ya.
Yani
O yüzden kaynaklı.
Arkadaşlar suzeni zincir işinde başlangıç noktası kaydırdınız, içinden çıkar. Aynı noktada devam ediyoruz. Bunu dedi ki göreceksin.
Ondan sonra dökmüş yapacağım.
Yani şey söktüğünde bu kumaşın doğasından dolayı şey yapmayacaktır.
Aramda dönecek onlar.
Az yapmamaya çalışacağız. Düz sıvalım. Düz sıvası.
Aynen, daha güzel gözüküyor.
Evet. Çok güzel.
Sıvama olunca. Böyle halı gibi duruyor.
Çok güzel arkadaşlar. Halı.
güzel oluyor burada işte.
Şunu yapalım.
Masa kenarına, masanın şeyine.
Bir tık kaydıralım sen.
Masa.
Hemen.
Bismillah deyip başladı.
Haydi bismillah.
Gel bakalım.
Hadi kolay gelsin.
Ayşe'cim
<laughs> Bayağı
Koşturun.
gazan mübarek olsun.
bir hareketli bir başlangıcım oldu.
Böyle.
Evet.
Hiç şey olmaz. Böyle ya hepsi.
Hı.
Buradan bunu gidiyoruz. Bu.
Hı hı.
Şu, şu. Önce aşağıdan yelpaze. Ben şöyle alayım. Sen arkadan.
Allah çok şükür yarabbim.